Abdülsamet Başar.
Gördünüz mü Faruk Bey? Göğüs göğüse dediğimiz. Evet.
Attı, indirdi, bir an bırakmıştı.
Evet.
4 puan da 5 puan işaret edildi. Sonra 4 puan. Bir de çırpıyor. 2 puan daha. Abdülsamet Başar önce müsabakada öne geçtiğini ifade etmişti. Bir çırpma daha. Bir kez daha 12-5 yapıyor skoru. Bir çırpma fırsatı daha olacak mı? 2 dakikadan biraz az bir süre var. Bir çırpma daha teknik üstünlük anlamına geliyor. Attı 14-5. Dengesini bozma çabasında şu anda Abdülsamet Başar.
Gördünüz mü Faruk Bey? Göğüs göğüse dediğimiz. Evet.
Attı, indirdi, bir an bırakmıştı.
Evet.
4 puan da 5 puan işaret edildi. Sonra 4 puan. Bir de çırpıyor. 2 puan daha. Abdülsamet Başar önce müsabakada öne geçtiğini ifade etmişti. Bir çırpma daha. Bir kez daha 12-5 yapıyor skoru. Bir çırpma fırsatı daha olacak mı? 2 dakikadan biraz az bir süre var. Bir çırpma daha teknik üstünlük anlamına geliyor. Attı 14-5. Dengesini bozma çabasında şu anda Abdülsamet Başar.
Gördünüz mü Faruk Bey? Göğüs göğüse dediğimiz. Evet.
Attı, indirdi, bir an bırakmıştı.
Evet.
4 puan da 5 puan işaret edildi. Sonra 4 puan. Bir de çırpıyor. 2 puan daha. Abdülsamet Başar önce müsabakada öne geçtiğini ifade etmişti.